Oğlum neredesin sen, kaç saattir seni arıyorum.
İbo, İbo bana Dubai çikolatası al İbo ne olur.
Ah! Lan in üstüme, ne istiyorsun?
Dubai çikolatası.
Lan ne Dubai çikolatasıymış. Tamam dur götüreceğim gel. Ne yapacaksın oğlum Dubai çikolatasını ya?
Yiyeceğim, her yerde görüyorum. Çok güzel, çok merak ettim.
Koş koş bak orada orada bak yerde hepsi, görüyor musun?
Heh, Dubai çikolatası.
Koş ya ye hepsini.
Ne? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ha, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası. Ha, alacağım. Aa!
Ah! Gördün mü bak Dubai çikolatasını sevdin mi? Ha? Güzel miymiş tadı?
Instagram'a story atalım bunu.
Ali bak burayı komple satın aldım. Hadi yüz biraz keyfini çıkaralım hadi. Balıklama atla bakayım şuraya.
Emin misin? Balık değilim ki. Örümceğim oğlum ben.
Ya hadi atla atla. Keyfini çıkar biraz.
Ya.
Allah kahretsin. Ali.
İbo niye su koymadın?
Aa. Ali iyi misin?
Balıklama değilim.
Gel gel sen yüzmek istiyorsun. Seni gerçekten yüzdüreceğim ben gel. Okyanusa atacağım seni.
Ne? Oğlum okyanus çok çok derin olur okyanus.
<laughs> Gel benimle gel benimle.
Hayır. İbo bırak beni.
Oğlum bak bu şehir bizim için çok önemli. Bu şehri korumaya yemin ettik. Tamam bak şuradaki binayı görüyor musun?
Ha, evet.
İşte o bina sana girsin. <laughs> Ali kanka bak sana uçak aldım nasıl?
Oğlum çok iyi lan.
Bak buna bin ama sakın alçaktan uçma tamam mı?
Ha. Tamam tamam.
Morty bak bugün sana çölde nasıl su bulunur onu öğreteceğim.
Ya niye getirdin çöle bizi?
Oh ne vuruyorsun lan bana?
Gebereceğiz burada susuzluktan ya.
Vahşi doğada hayatta kalma uzmanıyım. Herkes benim ıssız adada hayatta kalma videolarıma bayılıyor. Şimdi ne var?
İbo. Burası doğa bile değil. Sadece taş var.
Olabilir ama arkanda kaktüs var. Kaktüslerin de içinde su vardır. Kaktüsün içinden suyu almak için koş ve ona sarıl.
Sarı, ne? Emin misin?
Koş ve ona sarıl. Evet eminim hadi. <laughs> Lan dur. Dur şaka yaptım.
Batıyor, batıyor, batıyor.
Bana bak. Bırak bırak.
Ne şakası?
Gel buraya. Bana bak. Oğlum kaktüse dokunulmaz. Bunu kimse sana öğretmedi mi?
Hayır öğretmedi.
İşte ben şimdi sana öğretmiş oldum. Bir daha kaktüse dokunma hayatım boyunca. Lan dokunma.
Tamam.
Dokunma.
Tamam.
Dokunma. Dokunma. Kalk gidiyoruz şimdi sana çölde su bulmayı öğreteceğim. Gel. Morty kalk sana bugün doğada nasıl su bulacağını öğreteceğim. Kalk ayağa.
Bu nasıl bulacağız? Ağzım kurudu.
Çubukla su bulma yöntemini deneyeceğiz bugün. Al çubuğu eline.
Lan bu çubuk değil ki.
Ya bizim elimizde bu vardı sadece. Al eline.
Alayım.
Şimdi eline alacaksın. Böyle böyle sallaya sallaya suyu bulacaksın.
Nasıl böyle mi? Aha.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Çubukla bulacaksın, böyle yapacaksın ya. Bunu da mı ben öğreteyim sana? Kalk gidiyoruz. Hacı Usta bak arabayı bırakıyorum sana. Ben geleceğim birazdan tamam mı?
Ya sen rahat ol bu bebeğe, ben çok güzel bakarım ya. Of.
Aa, hadi görüşürüz Hacı Usta. Woohoo.
Ha şunun kapısını sökeyim şöyle.
Ne kapısı ne diyorsun? Hacı Usta ne yapıyorsun?
Oh.
Hacı Usta ne yaptın arabaya? 2 saniye oldu lan daha ben gideli.
Ya İbo'cum benim ellerim hızlıdır bilmiyor musun? Bak nasıl oldu.
Abi manyak mısın? Şu arabayı eski haline çevir çabuk.
Ya niye çevireyim oğlum, çok güzel. Bin bakayım bir bin içine.
Ya Hacı Usta bunun direksiyonu soldaydı. Sen sağa koymuşsun. Nasıl yaptın bunu?
Ya sen bana güven, sağdan daha rahat kullanılıyor. Bin içine bin.
Hacı Usta sürüyorum bak sana güveniyorum. Hacı Usta çekilsene.
Aa ne yapıyorsun?
Hacı Usta <laughs> manyak mısın ya?
Aa!
Gidiyorum ben, Allah belanı versin. Arabama ne yaptın ya?
Lan çarpma etrafa, çarpma. Püh senin sürücülüğüne.
Oğlum Ali ne yapıyorsun lan orada?
İbo yardım et. İbo.
Ali ne yapıyorsun? Ali gel dur, seni kurtaracağım. Kardeşim tut şunun ucunu. Döşeyelim abi. Tut şunu. Oğlum tut, iki elinle tut. Bırak, iki elinle beraber tut. Lan Ali! Ali! <laughs> Aa niye böyle oldu ya? Allah kahretsin ya. Seni kurtaracağım. Aa! Oğlum meymun ne yapıyorsun orada? Düşeceksin. Bir yerine bir şey olacak. İn aşağı.
Merak etme abim, bu işler benden sorulur. Hadi bakayım.
Ya manyak mısın? Kafayı mı yedin? Yapma oğlum. Oğlum yapma meymun. <laughs> Oğlum meymun iyi misin?
Maymunlama atladım abim.
Oğlum bir daha yüksek yerlerden atlamak yok. Çok yanlış bir şey bu.
Tamam abim. Ne?
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum Allah kahretsin. Oğlum niye yaptın bunu?
Abi sen sadece yüksekten atlama dedin.
Ay Allah'ım ya, bu çocuk geri zekalı. Ulan bankaya gideyim de paramı çekeyim ya. Ne oluyor oğlum, bu sesler ne?
Paranız benim. <laughs>
Lan ne oluyor lan burada? Mr. Beast!
Efendim?
Lan sen milletin çoluğunu çocuğunun rızkını mı millete videoda dağıtıyorsun?
Hayır, hayır.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Hayır, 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 hayır.
Gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın. Allah belanı.
Aa, gelme gelme.
Yakala.
Tutamazsın.
Gel lan buraya.
Aa!
Eşek herif. Milletin parasını mı çalıyorsun lan sen? Ha? Gel buraya.
Çalmıyorum, çalmıyorum.
Seni şimdi terbiye edeceğim. Ver lan cebindeki son minibüs parasını da. Ver, ver.
Abi son minibüs param.
Lan bırak, bırak. Bırak yetimin rızkını çalmış pezevenk.
Tamam, tamam, tamam lan. Kriptocuların eğitimin değil.
Çık lan git lan buradan. Yürü.
<laughs>
Ya oğlum nereye gidiyorsun? Bowling öyle mi oynanır?
Ya bekle, hallediyorum ben. İzle.
Ne yapıyorsun? Çık oradan, oraya gitmek yasak.
İzle şimdi.
Ya ne yaptın? Ne yaptın? Lan ben de düşüyorum. Ben de düşüyorum. Hayır.
İbo yıkamadık hiçbir şeyi.
Allah belasını versin senin gibi evladın. Gel buraya. Oğlum Ali sana uçak aldım lan. Hadi bin şunu bir sür de görelim.
Oğlum çok iyi lan, şuna bak. Ama İbo ben uçak kullanmayı bilmiyorum ki.
Bilirsin bilirsin. Hadi bin hadi hadi. Hadi kaldır ayaklarından.
Tamam.
Hadi hadi. Aa ne oluyor?
Ha oluyor. Oluyor.
Ne oluyor? Lan nasıl uçuyorsun?
İleri niye gitmiyor bu?
Lan böyle uçulur mu?
İbo böyle saçma bir uçak mı olur?
İn aşağı. İn aşağı.
Yok. Çıkar beni buradan.
Kaputu aç. Kokpiti aç.
Nasıl açacağım?
Ulan ne biçim uçak bu? Ben gidiyorum. Dolandırıldık ya. Ya Ali ne yapıyorsun orada? İnsen aşağı.
İzle. İzle bak ne yapacağım İbo.
Evet, yarışmacımız Ali hazırlanıyor. Ali geliyor. Ali! Ali! <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ali!
Ah.
Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. Ali iyi misin?
İyiyim.
İyiymiş arkadaşlar. Şuradaki gerizekalıyı yiyelim mi? Niye adama gerizekalı diyorsun? Belki gerizekalı değildir. Bilmiyorum, bence gerizekalıya benziyor. Tamam o zaman yiyelim.
Ben bunları duyuyorum, farkında mısınız?
Ya tadım da bok gibiymiş.
Kediyim çünkü.
Kardeş!
Kardeş.
Saat kaç?
Ananı beş geçiyor.
Yam! Yam! Elini yedim oğlum. Elini yedim.
Ha? Elimi bırak. Elimi bırak. Bırak.
Tadın da bok gibiymiş.
Ne psikopat herifsin sen ya.
Ne diyorsun lan? Hanım!
Kocana bir şey söyle.
Hanım! Efendim bey! Şunun ağzına sıçalım. Tamam bey. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Bütün gün akşama kadar bilgisayar oynuyorsun. Oyun açık bile değil lan eşek.
Ne ya, oynasam ne olacak, oynamasam ne olacak? Sana ne ya?
Gel oğlum, seninle bir konuşma yapmamız lazım. Gel evladım.
Buraya niye geldik?
Aklına farklı düşünceler gelmesin. Sen eşek kadar oldun. Bu eve hiçbir gelirin yok. Hiçbir işe yaramıyorsun. O yüzden çıkacaksın gideceksin artık.
Evet.
Ben bıktım senden.
Tamam.
Dur oğlum dur. Oğlum dur.
Ne oldu? Hemen şeyi koyunca hemen ne oldu, arkamdan geldin ha?
<laughs> <laughs> Kaçan kovalanırmış.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel benimle gel. Sana bir şey anlatmam lazım. Önemli, gel bak.
Elime bak. Oğlum nah yaptım. Nah. Ha, bunu alırsın işte.
Ya ne?
<laughs>
<laughs> Gerizekalı. Gel buraya.
Bak ne yapacağım.
Gel şuraya, atlarım.
Bak.
Vallahi atlarım, gel şuraya. Oğlum bak, bu şehir bizim için çok önemli. Bu şehri korumaya yemin ettik. Tamam bak, şuradaki binayı görüyor musun?
Ha, evet.
İşte o bina sana girsin. <laughs> Tamam dur, ağlama. Gel bak, seni artık eğitimine başlamanın zamanı geldi. Seni örümcek adam yapacağız. Ben emekli olacağım, gideceğim karıyla kızla milletle takılacağım. Sen de örümcek adam olacaksın evladım.
İbo. İbo oğlum kaç yaşına geldin, arabayla oynuyorsun ya?
Ne? Sana ne?
Ben de oynayacağım.
Bırak lan benim arabamı, bırak. Bırak lan arabamı.
Bunu senin değil, benim bu.
Herif lan! Aa! Aa! Benim olamazsa kimsenin olamaz. Ulan 10 saattir şunu yapıyorum var ya, dünyanın en iyi kulesi ol. Ne yapıyorsun oğlum? Aa! Ne yapıyorsun?
Top oynuyorum.
Niye bunu yapıyorsun?
Top oynuyorum, oynamaz mıyım?
Çocuk. Şerefsiz.
Kalkan yaptım kendime.
<laughs> Bu ne lan?
O ne lan cidden?
Dünyanın en çirkin eşeği.
Evet oğlum, çocukken bana bunu verse. Hayır ya, bana bunu annem çocukken verse var ya. Yani herhalde şu anki gibi bir şey olurdum.
De. <laughs>
Woohoo! <laughs> Ben de topa bineceğim.
Kendine nasıl bineceksin Ali? <laughs> Bugün cuma, en kapı. Ah.
<laughs> Ya bugün cuma falan değil ya.
<laughs>
Kaç yaşında adamsın, yaptığın espriye bak İbo ya.
Oğlum bak, sen bir deri bir kemik olduğun için sana en küçüklerini vereceğim. Öyle başlayacaksın. Gel.
En küçükler altta değil mi ha?
Gel bak. Bak bunu babaannem bile kaldırır yani. Bunu kaldıramazsan ne yapacağız bilmiyorum. Ya <laughs> eşek, bırak şunu, bırak.
Ah, çok ağır.
Bırak şunu gerizekalı. Bırak. Kalk kalk, gidiyoruz, sana yemek yedireceğiz önce, gel. Gel gidiyoruz.
Yemek mi? Sporcu yemeği mi?
Evet gel.
Hadi.
Aha, sporcu yemeği gel.
Hadi gidelim.
Ya sen bu boyda burada olmaya utanmıyor musun? Vallahi kıçına tekmeyi basar aşağı atarım seni.
Hayır oğlum, sen bu boyda burada olmayı utanmıyor musun?
Yürü lan, yürü. Yürü. Al sana.
Aa!
<laughs> Geliyorum evlat. Aa! Aa!
Yakalayacağım!
İyi misin?
<coughs> Kum çıktı.
Gel gel. Gel.
Kaldır beni.
<laughs> Gel.
Kaldır.
Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Bu akşam.
Oğlum balerin gibisin.
Bu akşam bir sesler var kapımı. Ne dans ediyorsun lan benim müziğime?
Bir gaza geldim. Oh.
Oğlum bak bir deri bir kemik kaldın zaten, boyun da çük kadar.
Ne yapalım öyle.
Gel şimdi sana yemek yedireceğiz. Geç geç bak, Türk lokantası buldum senin için.
Tamam. Oh, hem de Tayland'da mı ne, Tayvan ne nere lan bura?
Fazla konuşma. Fazla konuşma, sorgulama. Bak bu orman kebabı. Aa! Aa!
Aa, niye üstüme oturuyorsun?
Aa!
Çık üstümden!
Pisliğin lan. <laughs> Al oğlum ye.
Niye üzerime oturuyorsun? Ne psikopat bir babasın sen.
Ye oğlum ye. Ye hepsini, ye hepsini. Ye.
Yedim. Bu ne?
Gel biraz et ye, et. Et protein gel. Bak.
Protein.
Aferin. Bak bakayım bana.
İçecek bir şeyler var mı?
İçecek bir şeyler mi? Oğlum sen ne kadar hiçbir şey beğenmez bir insan oldun ya. İçecek bir şey ne bulacağız ki sana?
Tamam ağzımı dayarım şuraya, dur. Çekil çekil çekil.
Daya ağzına ha. Oo, iç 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 iç.
Kendimi güçlü hissetmeye başladım.
O zaman seni artık örümcek adam kursuna yazdırabiliriz.
Ah, vallahi mı?
Vallahi vallahi. <laughs> Tipe bak.
Hadi deneyelim, hadi deneyelim.
Tamam gel. Gel gidiyoruz. Gel. Hop hop hop, sen ne yapıyorsun lan burada? Şşt, hop, kimsin sen?
Ya sen ne yapıyorsun burada?
Çocuk parkı bura. Çocuk parkı bura. Vallahi
Lan ben de çocuğum, sen tipine bak ilk önce. Senin ne işin var burada?
sen nasıl çocuksun lan?
Ah, tamam.
Yürü lan, git lan burada. Vallahi dans et lan.
Tamam vurma. Hayır, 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 hayır.
Oyna. Oyna lan.
Dans ediyorum.
Git git buradan. Çocuklar için bura.
Tamam ben kaydırağa gidiyorum o zaman.
Lan git dedik. Çaydıra mı git dedik?
Aa, kaydırağa nereden gideceğim onu söyle.
Çık git dışarı git.
Tamam gidiyorum.
Sıkarım vallahi.
Ya benim evim burası, git ya.
Tamam gidiyorum. Meow.
Ay şu tatlılığa bak. Sen ne kadar...
Meow. Hayırdır lan?
Abi.
Sen kimsin lan?
Ya bir sevelim dedik ya. Tamam.
Çek lan elini kolunu.
Ya ne biçim ki Adanalı mısın sen ya abi? Adana kedisi misin sen? Ay.
Lan buradan.
Tamam. Ya niye ben hep dayak yiyorum?
Kıçına vallahi tekmeyi basarım.
Ben de kediyim. Abi ben de kediyim.
Öyle mi?
Git.
Aa!
<laughs> Kaç.
Ali Ali bak burada ne yapacağım?
Ne yapacaksın? 31.
<laughs>
<laughs>
Bak şimdi ne yapacağım bak.
Evet, yap bakalım. Hayır, ha.
<laughs> Ne oldu ki? Ne oldu ki?
Hayır ya.
<laughs>
Tamam, o harf yok. O harf yok değil mi?
Bir şey de yazmıyor yani. Ali oğlum saç tıraşı yaptırdım, nasıl olmuş?
Oğlum mükemmel olmuş ya. Sanki yanlar biraz şey olmuş gibi, buraları da aldırsaydın keşke.
Ne sen benim çek elini, beni mi kıskanıyorsun oğlum? Beni mi kıskanıyorsun ha?
Yani benimkinden iyi, tamam kabul ediyorum. Bırak, İbo, İbo bırak.
Oğlum çok havalıyım, çok harikayım.
Ah.
Gidip şimdi kızların hepsini tavlayacağım. Kız yok ama etrafta ya.
Ben çağırayım bir tane.
Çağır bir tane.
Ayşe!
Oo Ayşe mi? Vallahi çekin lan şunu. En sevdiğim isimdir. Ali! Oğlum kız nerede lan Ali? Ali! Bu kim lan? Ayşe?
Merhaba ben Ayşe, Malatyalıyım.
Senin sesin niye Ali'ninkine benziyor?
Benzemiyor. Benzemiyor.
İmdat! Aa!
İbo gel buraya.
Uzak dur benden. Gelme gelme. Gelme. Gelme.
Geleceğim İbo.
Dur.
Köşeye sıkıştı.
Bak Michael Jackson.
Aha.
Aman.
Ulan ne kadar tatlı tavuklar var. Şunları biraz besleyeyim. O ne ya, orada tek başına bir tane var. Şşt, gel bakayım, gel bakayım, gel bak.
Buyurun hanımefendi.
Hanımefendi mi?
Evet, bıyığınız var ama siz erkek misiniz?
Meyve getirdim.
Teşekkür ederim, ben bunları alayım. Gelin çocuklar, gelin gelin gelin.
Ne yapıyorsun?
Gelin biraz daha getir lan meyve. Yürü git meyve getir bana. Gelin çocuklar, gel gel. Al sen çok yedin. Sen ye birazcık. Al. Lan meyve getir lan. Pişt, sen diyorum.
Al abi.
Getir koy şuraya. Al bakayım. Heh, Musti Musti çok yedin sen Musti. Lan kedi.
Miyav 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 miyav.
Hı, yeme ördekleri, ördekleri yeme.
Abi dur.
Ördekleri yemek yok.
Abi dur.
Abi mi? Lan sen konuşmayı nereden biliyorsun?
Ayaklarını uzat.
Ayakta ah ah. Ah, ne yalama, pişt, yalama ayağını. Ayakçı kedi mi olur ya? Ördek bir şey yapsana, ne bakıyorsun sen de? Ne bakıyorsun lan ördek? Oğlum bu ne?
Hoş geldin spor salonumuza kardeşim.
Merhaba abicim, merhaba. Ya benim arkadaş önerdi de dur.
Hoş geldin, gel. Boş ver arkadaşı. Arkadaşla yapılmaz spor, bireysel bir spor. Gel.
Ama önerdi.
Gel buraya gel. Otur içeri, otur içeri, geç içeri.
Tamam ben şöyle bir oturayım.
Ha şöyle şunu da kilitleyelim. <clears throat>
Abi niye kilitledik?
Otur şuraya, konuşma fazla. Şimdi bak, spor.
Tamam şöyle geçeyim ben.
Spor dediğin şey ne için yapılır spor?
Heh. Kızlar için.
Hayır, kendimiz için yapılır. Geri zekalı.
Ha.
Spor yazıyorum buraya.
Abi sen bu eli sporda mı kaybettin?
Yok, ben parmaklarım o kadar genişledi ve büyüdü ki artık parmaklarım bir araya birleşti.
Ha kas onlar yani.
Evet, ben Tuna Tavus'un öğretmeniyim. Gel bakalım. Şimdi spor yapacağız.
Spor. İyiyle. İyiyle değil mi?
Evet, spor. Sporla karışmasın. Spor niçin yapılır?
Tamam.
1.
Kızlar. 31. Evet yanlış biliyormuşum. İki şey için abi kızlar.
Ahlak. Her neyse. Şimdi sana bir gün içerisinde bak, gördüğünüz üzere bunlar hep bize bunlar verildi. Bunlar madalya.
Bakayım abi. Ne madalyası bunlar?
Madalya. Madalya.
Abi yeme beni, bu çay altlığı bu, beni yiyorsun. Bu kahve falan koyuyorsun.
Hayır, madalya bunlar. Şimdi sen kedi misin? Bu kulakların hali ne ya?
Abi ne olacak kedi işte.
Takip et bakayım şunu.
Hay hay hay. Gel buraya. Gel.
Yürü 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 yürü.
Ne? Abi kardiyo mu? Kardiyo yapıyorum. Çok güzel kardiyoymuş.
Yürü, kardiyo zamanı. Yürü. Gel koş.
Woo!